Bir şey var beni bu yaşamda eksik bırakıyor. Sanki o olmadan tamamlanamıyorum. Çünkü eleştirmek istediğim bir takım şeyler var ve ben bunu içimde tutamayacağım. Kendimizde bulamadığımız bir şeyi dışarıdan mümkün değil alamıyoruz. Ailenin çocuk üzerinde kurduğu beklenti düzeni. Ah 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 ah. Uf, İtiraf ne kadar zor. Hazır mısın? Hadi gel biraz yüzleşelim. Bozuk muyum ben? Hayatında her şey genel çerçeveleriyle yolunda giderken içinde bir yumruyla yaşıyorsun. Hayatın alt üst olsa da, çok kötü gitse de veya hayatın çok güzel olsa da, seni anlayan insanlar da olsa etrafında, içinden hiç gitmeyen bir yumru. Eksiklik. Gitmez, eksik bırakır, büyür, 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 büyür. Artık bir süre sonra benim kaderim bu belki diye düşünmeye başlarsın. Herkes gider, ben kalırım, kendim savaşırım. Yalnızlığıma alışırım, haksızlığa uğrarım, eksik bırakılırım. Onlar istediklerimi vermezler veya ben alamam. Bir şey var beni bu yaşamda eksik bırakıyor. Sanki o olmadan tamamlanamıyorum. Hayatımı tamamıyla full bir şekilde yaşayamıyorum. Bozuk muyum ben? Belki de yeteri kadar değer verilemem hayatım boyunca. Yeteri kadar sevilemem kimse tarafından. Sürekli karşıma beni hak etmeyen insanlar çıkar. Onları hayatıma alırım, hayatımı alt üst etmelerine izin veririm. Sonra da bir başıma kalırım. Hikayenin sonunda üzülen taraf hep ama hep ben olurum. Belki de bu benim kaderimdir. Böyle yaşamaya alışmalıyım. Ben içine sıkışıp kaldığım bu duvarlar arasında çürümeliyim, bitmeliyim. Olsun, ben de böyleymişim işte. Tanıdık geldi mi? Bu senin hikayen olabilir mi? Bu aslında sadece senin değil, Kerem'in, Reyhan'ın, Mina'nın, bu bütün insanlığın hikayesi. Kendi hikayesiyle iyileşmek uğruna bile olsa karşılaşmaktan korkan, buna cesaret edemeyen insanların hikayesi. Senin, benim, bizim hikayemiz işte. Hazır mısın? Hadi gel biraz yüzleşelim. Biz bu yüzleşmeyi yaparken biraz şanslı olacağız. Çünkü ana karakterimiz Mina üzerinden yapacağız bunu. Kendinizle eğer yüzleşmek isterseniz bunu size bırakıyorum. Eğer buna cesaretiniz varsa aynanın karşısına geçin ve söylediklerimden sonra bunu yapmaya başlayın. Ama önce Piraye Erdoğan'ın Seyir kitabını mutlaka okuyun. Dediğim gibi bu yüzleşmeyi ana karakterimiz Mina üzerinden yapacağız. Çünkü bence yazar bizden Mina ile kendimizi bir tutmamız ve onun gibi cesaretli olup iyileşmeye açık olmamızı bekliyor. Hayatında hep yeteri kadar değer görememekten şikayet ediyor Mina. Ve kendini de zihnini de hep ama hep buna inandırdığı için kaderi de bu şekilde şekilleniyor. Videonun başında söylediğim gibi o eksikle yaşamış hayatı boyunca. Tarif ettiğine göre içerisinde koca bir yumru, koca bir oyuk gibi.
Zamanla büyüyen, kapatmaya çalıştıkça heh, şimdi buldum, bu çözecek dedikçe daha da büyüyen bir oyuk. Bu oyuğu kapatmak için de aslında hep erkeklerle olan ilişkilerini kullanmış. Gözüne birini kestirip tamam eğer bu benimle evlenirse, bu beni severse ben tamamlanacağım demiş. Ama her seferinde hikaye kötü sonuçlanmış ve üzülen taraf tabii ki de hep Mina olmuş. Çünkü kendine hep bunu yakıştırmış aslında. Biten evlilikler, biten ilişkiler, bunların hepsi oyuğu daha da büyütmüş ve aslında şifa getirecekken insana hep hüsran getirmiş. Yani Mina'ya. Durun, hemen karamsarlığa kapılmayın. İyileşiyor Mina hikayenin sonunda. Bu bir spoiler olmaz bence böyle bir kitap için. Çünkü Mina'nın asıl amacı insanları da kendi hikayesiyle birlikte iyileşmeye götürmek. Kitap o kadar ilginç ki siz bu iyileşme sürecine şahit olurken kendinizi de açmaya başlıyorsunuz. Sanki karşınızda biri var ve aslında siz de yavaş yavaş dökülüyorsunuz. Kendinizden korkarak kendinizle yüzleşmenizi sağlıyor bu kitap. O açıdan o kadar değerli ki. Düşünsenize, mükemmel bir keşif bu. Kitabı öncelikle edebi yönünden biraz eleştirmek istiyorum. Çünkü eleştirmek istediğim bir takım şeyler var ve ben bunu içimde tutamayacağım. Kitabın ilk sayfasını okudum ve dedim ki of, her şey bu kadar açıkça anlatılacak mı? Galiba ben biraz daha metaforlara, gizli anlatımlara alışkın olduğum için bu kitapta bunu fark ettim. Her şey o kadar çok tekrarlanıyordu ki o boşluk meselesi bile. Ben videonun başında bile anlatırken belki ben de çok tekrarladım. Eminim Piraye Erdoğan da bunu aynı amaçla yapmıştır. Konu çok derin, anlaşılması biraz zor. Herkese hitap etmek için de bunun açıkça anlatıldığından emin olmak istemiş bence. O yüzden de e, tekrarlara düşmüş biraz diyelim. Okurken bu kısımlar beni birazcık yorsa da kitabı tabii ki de çok sevdim. Kitabın ilk yüz sayfası aslında ana karakterimizin hayatından, aslında hayatını da anlatıyor diyebiliriz. Hayatının büyük bir kısmını görüyoruz orada ve bir roman gibi ilerliyor. Aslında o ilk yüz sayfasını okurken biraz şaşırdım. Çünkü bunun roman olduğunu bilsem de bu kitabın bir kişisel gelişim kitabı olduğunu biliyordum. O yüzden aslında ne zaman iyileşeceğiz? Hadi ne zaman bu kızı iyileştirirken bizi de iyileştireceksin Piraye Erdoğan diye demeden edemedim. Fakat ilk yüz sayfadan sonra aslında siz de kendinizle yüzleşmeye başlıyorsunuz. Sadece beni rahatsız eden konu şuydu. İlk yüz sayfada Mina'dan bahsederken, Mina'nın hayatından ve duygularından bahsederken Mina kendini çok hatasız görse de biz Mina'yı başından beri çok hatalı görüyoruz. Bana göre eğer o ilk yüz sayfada biz Mina'yı da aslında biraz hatasız görseydik, normal görseydik, sonrasında bunun aslında onun karakterinde olan bir eksiklik olduğunu fark etseydik kendimizi daha adaletli bir şekilde eleştirebilirdik diye düşünüyorum. Bu kitap insanı kendi yolculuğuna çıkaran o sıradanlaşmış kişisel gelişim kitaplarından çok uzak. Benim gibi eğer kişisel gelişim kitaplarına birazcık mesafeliyseniz bu kitabı mutlaka seveceksiniz. Hatta kişisel gelişim kitaplarına bakış açınızı da bence değiştirecek. Her yaşın bir güzelliği var. Akıl yaşta değil baştadır. Son derece katılıyorum. Ama benim nezdimde kendi içime dönmem ve kendimi keşfetmem, Keşfetmek demeyelim. Bence hala o süreçteyim ve bu bence bitmeyen bir yolculuk. Ama kendimi sorgulamaya başladım diyelim. Yaşım yirmi dörttü. Ben yirmi dördümden sonra kendi deneyimlerimi, kendi verdiğim kararlarımı, kendi yaşam haritamı sorgulamaya başladım. Ben neden böyle biriydim? Ben neden bunları yapıyordum? Peki ben neden buna evet, neden buna hayır diyordum? Bunları sorgulamaya başladım. Ve inanın bu kendinize dönecek vaktiniz olduğunda gerçekleşiyor. Ben üniversite zamanlarımı çok deli dolu geçirdim. Çok fazla arkadaşım vardı. yirmi dört saat arkadaşlarımla beraberdim ve kendime ait bir odam da yoktu aslında. Bu da bence çok büyük bir etkendi. Kendime dönüşüm birazcık geç oldu diyebilirim. Ben ne zaman ki yirmi dört yirmi beş yaşlarımda kendi başıma yaşamaya başladım. Kendi kendimi geçindirmeye başladım diyelim. Bunun da çok büyük bir etkisi var. Kendi içime dönmeye başladım. Eğer siz bunu daha erken yaparsanız belki bunu daha erken yaşayacaksınız. Ne güzel. Üniversiteden sonra arkadaşlarım yavaş yavaş ya benden uzaklaştılar ya da hayatımdan çıktılar. Bundan şikayetçi miyim bilmiyorum. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan bana ne kattığı. Ben daha sonrasında kendime, içime dönmeye başladım. İç dünyama dönmeye başladım ve anlamaya başladım. Bu demek değil ki benim hiç arkadaşım yoktu. İşte tek başıma takılıyordum, tek başıma yemek yiyordum, tek başıma çalışıyordum. Bu demek değil tabii ki. Instagram'dan beni takip ediyorsanız görürsünüz. Gerçekten yine çok fazla arkadaşım var diyebilirim. Ama bu ne demek biliyor musunuz? O insanlarla her şeyinizi açsanız da kendi kendinize bakış açınızın farklı oluşu. Onlara gösterdiğiniz insanla kendinizin farkını fark etmeniz aslında. Bu bir ikiyüzlülük mü? Eğer bu bir ikiyüzlülükse bunu herkes yapıyor. Çünkü biliyorsunuz insanlara gösterdiğimiz benliğimizle kendimize gösterdiğimiz benliğimiz bir değil. Ve biliyor musunuz bu kendi benliğini sorgulamaların çoğu çocukluğumuza dayanıyor. Çocukluğumuzda duyduğumuz en ufak bir kelime, yanlışlıkla kulağımıza takılan bir cümle bizim hayatımızı değiştirmeye yetebiliyor. Çünkü bilinçaltı böyle bir şey. Çünkü zihin böyle çalışıyor. Hemen kitaba geri dönelim. Bence bu kitabı anlamak çok önemli. O yüzden elinize alıp haldır haldır okuyabileceğiniz, biraz otobüste okuyayım, biraz metroda okuyayım, biraz gece yatmadan önce okuyayım, e, sabah iş arasında okuyayım gibi e, okuyabileceğiniz bir kitap değil. Okuyabilirsiniz tabii ki de ama bence kitaptan son derece sonuç almak istiyorsanız bunu kendiniz tek başınıza, mental sağlığınız yerindeyken, kafanız sakinken okumanızı ben kendimce tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitabı okurken düşünmeniz çok önemli. Dolayısıyla vaktinizin olması çok önemli. Okurken düşünmeniz, anlamadığınız yerlere dönüp dönüp tekrar bakmanız, hatta benim gibi kitap bittikten sonra hala açıp belli yerlerini okuyup anlamaya çalışmak isteyebilirsiniz. Bu da birazcık bence zaman gerektiriyor. Dediğim gibi böyle köşelere sıkıştırarak, aralara sıkıştırarak okunabilecek bir kitap değil. Eğer o yüzden hayat standartlarınızı arttırmak istiyorsanız ve aslında sizi şifaya götürecek kaynağı bulmak istiyorsanız bence bu tür bedelleri ödemeye değer. Birazcık zaman ve bir parça da sizden istiyor kitap aslında. Eğer içinizde bir boşluk varsa ana karakterimiz gibi ve gecenin bir vakti aklınıza geliyorsa, her şey yolundayken, hiçbir probleminiz yokken ve mutlu olmanız için bütün sebepler elinizin altındayken İçinizde böyle bir huzursuzluk varsa yalnız değilsiniz. Eğer bu kitap bu şekilde okunup anlaşıldıysa ve bu şekilde talep gördüyse inanın bana asla yalnız değilsiniz. Bakkal amcada da var bu boşluk, karşı komşuda da, annenizde de, babanızda da, kardeşinizde de, en yakın arkadaşınızda da, uzaktan bir akrabanızda da. Şifasını aramak istersen de kitap burada. Cesaret kendinde. Bu boşlukların temelinin aileden geldiğini düşünüyorum. Ailenin çocuk üzerinde kurduğu beklenti düzeni. Ah, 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 ah. Karakterimizin babasının şu cümlesi ve Mina'nın tırnak içerisinde yaptığı hata birleşimi Mina'nın üzerinde çok büyük bir boşluk anlamına geliyor. Kadın dediğin iffetli olmalı, vakur olmalı. Sonrasında Mina'nın hayatı bu boşluğu kapatmak üzerine geçiyor. Bu boşluğu kapatmaya çalışarak geçiyor aslında. Başkası üzerinden kendi benliğine verdiğin değer. Kendini sevdirmeye çalışmak. Bir yerde duymuştum. Kendini ne kadar çok sevdirmeye çalışırsan seni gerçekten sevenleri hiçbir zaman bulamayacaksın diyordu. O kadar doğru ki karşındaki insanın istediği her şeyi yapsan da, kendini bir şekilde sevdirmeye çalışsan da, her şeye evet tamam olur desen de olmaz. Hatta bunu çok duyarız. Neler yaptım da yaranamadım. <laughs> Yaranamazsın tabii. Her şeyi yaptın ama kendin olmaktan vazgeçtin böyle yaparak. Sen kendi değerini bilemeyip kendi cümlenin içinde bile bulamadın o hatayı. İnsan kendinden bu kadar uzaklaşabilir mi? Uzaklaştın. Mesele bir şey olmak değil. Mesele sen olmayan her şeyden soyunup en başta sende ol denmiş olanı yaşamaktır. Çakma bir benliğe sahip olmak. Uf, İtirafı ne kadar zor. Hayatının yarısını, bir sürü yılını geçirdikten sonra aynaya bakıp şunu söylemek. Bu ben değilim ki. Ne acı verir insana ya. Ama aynı zamanda şifayı önüne sunar. Her geçen gün ortaya çıkan bu kadını tanımaya çalışıyorum. Ne ister? Ne sever? Onun yaşamı nasıl olmalı? O kadar bağlantımı kaybetmişim ki kendimle. Bu aymış kafamla huzur, dinginlik ve hatta neşe hissederek kendimle vakit geçirmek büyük bir yenilik benim için. Yepyeni ve çok sağlam bir dost edindiğimi fark ediyorum. Birlikte vakit geçirmekten giderek daha çok hoşlandığım bir dost. Ne yaparsak yapalım birlikte. Keyif aldığım bir dost. Yalnızlık kavramı nedenli palavra bir dram malzemesiymiş yine zihinde yaratılan. Yalnız olamaz ki insan. Hep kendiyle bir, kendiyle birlikte. Büyük bir farkındalık bu benim için. Kitaptaki nefes terapisinin temeli de bu aslında. Çakma kimliğinden kurtulup kendi benliğini yerleştirmek, kendini bulabilmek. Peki bence asıl soru şu. Çakma bir kimliğe sahip olduğumuzu nasıl anlarız?
Bunlar aslında kitapta anlatılmıyor bence. Mina üzerinden biraz daha bir kafamızda bir çerçeve oluşturuluyor ama tam olarak kendinize bakın, bir checklist yapın. Şu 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 varsa sizin çakma kimliğiniz vardır denmiyor. O yüzden ben kendi açımdan kendi tahminlerimi söyleyeceğim burada. Eğer evet demek istediğiniz şeylere hayır, hayır demek istediğiniz şeylere evet diyorsanız hayatınız bu şekilde şekillenecektir ve bu da sizi aslında kendi benliğinizden uzaklaştıracaktır. Eğer kendi değerinizi kendiniz fark etmiyorsanız, kendi değerinizi başkalarının size verdiği değer üzerinden ölçüyorsanız muhtemelen sizin de bir çakma kimliğiniz vardır. Sistem herkes için, herkesin ol dediğini oldurmak için işliyor zaten. Kendine veremeyeceğin hiçbir şey yok bu yaşamda. Oysa hep dışarıda arıyoruz, dışarıdan bekliyoruz. Ve maalesef öylesine zannettiğimizin tam tersine bir düzen ki bu. Kendimizde olmadığına inandığımız bir şeyi, kendimizde bulamadığımız bir şeyi dışarıdan mümkün değil alamıyoruz. Öncelikle dinlememiz, kulak vermek istediğimiz kişi zaten kendimiz olmalıyız. Kendi hayatımız bu, kendimiz şekillendireceğiz. Benliğim gibi, ben gibi şekillendireceğim bu hayatı. Ben bozuk olanım diyen ve buna zihninde kendini inandıran bir insan başkalarının gözünde bile nasıl değerli olabilir ki? İşte o yüzden yapıyorsun, evet diyorsun, tamam diyorsun, olur diyorsun ama yaranamıyorsun. Hikayeyi aslında Mina'nın kurduğu tek bir cümlede özetliyor. Azıcık değer verseniz yeterdi. Yetmezdi. Çünkü kendine değer vermeyen bir insan başkasından bu değeri görse bile ne değişirdi ki? İnsan kendine bunu inandırdığında kaderi de bu yönde gidiyordu zaten. Bence kendine bu teşhisi koyduktan sonraki en büyük adım bu şifayı reddetmemek. Çünkü asıl mesele zaten yüzleşmekti. Yüzleştikten sonra bu şifayı da reddetmeyip cesaret gösterirsen iyileşme yolunda en büyük adımı atacaksın. Atacağız. Bu tespitim benim neden hiçbir gerçek ilişkim olmadığını da çok güzel açıklıyor. Kendimle en ufak bir ilişkim yoktu ki. Aksine bir dakika bile yüzleşmek, kendimle birlikte vakit geçirmek istemediğim biriydim. Kendimden ölesiye bir kaçış. Yalnızım dediğim zamanları bu denli bir korku filmi gibi yaşamam, hep dışarıya bakıp hep bir kurtarıcı beklemem. Kendimden hemen kaçmak için yer yer içki, bol duman, lüzumsuz ortamlar, lüzumsuz ilişkiler ya da lüzumundan fazla çalışmak gibi çözümlere can havliyle sarılmam hep bundanmış. Benim en büyük korkum kendimmiş. Terapiler, kendini anlamalar, önce reddetmeler, sonra kabullenmeler ve iyileşme süreci. Hepsi aslında şunu özetliyor. Direnme, bırak gelsin, izle, geçip gitsin. Geçmiş değil, gelecek hiç değil. Anda tutunmak, anı yaşamak, ne yaptığının farkında olmak, eylemlerini bilinçli bir şekilde yapmak. Bunun da bence en güzel, en efektif ve en kolay yollarından biri bir işi yaparken aklınıza geçmişle alakalı bir pişmanlık veya gelecekle alakalı bir endişe geldiğinde yaptığınız işe odaklanmak. Eğer o zaman ütü yapıyorsanız şunu söylemeniz: ütü yapıyorum, ütü yapıyorum.
Ütü yapıyorum. Veya ders çalışıyorsanız, işinizde çalışıyorsanız şu an çalışıyorum. Çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum demek. Bu düşünceler kafanızdan gidene kadar ve siz de artık o ana odaklanana kadar yaptığınız işi farkına vararak. Teşekkürler ederiz Piraye Erdoğan. Kitap bence tam bir derya. İyileşmek veya en azından kendi benliğini tanıma yolunda atılmış en güzel adım olacak sizin için. Umarım kitabı siz de okursunuz ve siz de seversiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki sen seyir eden misin, seyreden mi bu alemde?